Bir buçuq yıl biz Türkiyede. Çoq sağ oluñız epsilerge. Zafer ağa, sizge davet etkeni içün sizge de çoq sağ oluñız. Men aytacaqtım, menim anam bugün de 82 yaşına, Qırımdan sürgün yaptılar Uralda, Uralda 67-sine kelecekti Qırımğa, amma Qırımğa olmadı kelmek, i biz Hersonda qaldıq. Şimdi savaş başlağan ayları biz çıqtıq, bizge basqı yaptılar, amma anam daa 10 ay qaldı Novoalekseyevkada, Hersonda. Onı üç kere tintüv yaptılar.
Yani arama, evini arama yaptı, tintüv.
Evet, arama yaptılar. Şimdi anam çıqtı, menim qardaşım da çıqtı, Kiyevde yaşaylar. Amma biz, men hastan aqayım baqam, 17 ay mında Türkiyede. Amma çoq sağ oluñız, qoşulam, gururlanam, qırımtatar qadınları birinci Qurultayda nasıl oldı, dört qadın, bugün de bugün qadınları bizim pek yüksek meydan. Sizge, sizge çoqtan çoq sağ oluñız, epsilerge Qırım türküler, qırımtatar türküler, kim yaşay Türkiyede, çoq sağ oluñız.
Yani Kırım hakikaten 1783'ten sonra çok fırtınalı yıllar, çok felaketli yıllar yaptı. Bütün bunlara rağmen Kırım Türkleri ayakta kalmayı başardı. Bunlar kültürleriyle, edebiyatlarıyla, dilleriyle yaşamaya devam ediyorlar. Bu savaş ve bu savaşın getirdiği şeyler bizim için yeni yıkımlar oldu. Aileler yine parçalandı. Dünyanın dört bir yanında Kırım Tatarları, Kırım Türkleri yaşıyorlar. Kültürün ve sanatın önemini bir kere daha vurgulamak için şunu söyleyebilirim. Mesela sanatçımız Jamala. Jamala siyasetçinin, yazarın, birçok insanların yaptığı bizim 18 Mayıs 1944'te hayvan vagonlarında sürgün edilen insanlarımızın sesini yıllarca kimse duymadı. Dünyada duymadı, Türkiye'de de duymadı, başka hiçbir yerde duymadı. Ancak yıllar sonra yavaş yavaş duyulmaya başladı. Hala daha tam yeteri kadar duyulmamışken bir Jamala çıktı. Bizde biraz mesela bazı insanlarımız vardır, biraz kendi çıkarlar, kendi toplumu içerisinde yetişirler ama bu toplumun aleyhinde hareket ederler. Türkiye'de de bunun örneklerini görürüz. İşte Nobel almak için Türkiye'yi kötüleyenler de vesaire filan.
Ama Jamala da kendi köklerini unutmadı. Hakikaten Eurovision'da 18 Mayıs işte 1944 şarkısıyla bir gecede bütün dünyaya Kırım Türklerinin ağıtını, feryatını duyurdu. Onun için ümit ediyoruz ki yeni Camalalar, yeni Zera Bekirovalar, yeni Melekler, yeni Şefika Gaspıralılar, yeni Cengiz Dağcılar bizim içimizden çıkacak. Bu savaş yıllarını, bu savaş yıllarında bölünmüşlüğü, acıları da romanlaştıracak, iyi filmler çekecekler, senaryolar yazacaklar, şiirlerle destanlarını, hikayelerini yazacak, bizim gelecek nesillere aktaracaklar diye ümit ediyorum. Bütün bu fırtınalı yıllarda bize kucak açan Türkiye Cumhuriyeti var. 1783'ten beri bize kucak açmaya başladı. Ard arda insanlarımız Türkiye'ye geldiler. Elbette bu insanlarımız da Türkiye için canlarını feda ettiler ve Türkiye'de işte Profesör Halil İnalcık gibi, Profesör Kemal Karpat gibi çok ünlü tarihçiler, siyasetçiler, Nesin Sipahi gibi, Yıldız Ayhan gibi sanatçılar, kendi köklerini unutmayan, kendi geçmişini unutmayan sanatçılar. Bazı sanatçı arkadaşlarımız vardı, çok Türkiye'de meşhur. Kırımlı olduğunu söylemekten bile utanan, saklayan, inkar eden insanlar var. Ben bunları köken olarak Kırımlı ama ruhen olarak Kırımlı olarak saymıyorum. Onları Kırımlı olarak kabul etmiyorum. Benim için kendi geçmişini, kendi köklerini unutmayan, işte Zahide Hanım yıllarca yaptı. Bu şeylerde kendi kültürümüzü, kendi yırlarımızı tanıtmak için çaba gösteriyor arkadaşlarıyla birlikte sağ olsun. Ondan dolayı bizim gelecek nesillerimizde de Türkiye'de de daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Ama esas söylemek istediğim şu, bize kucak açan Türkiye Cumhuriyeti'ne biz Kırım Tatarları her zaman için minnettarız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti 100. yılını kutluyor. Yani Cumhuriyetimiz için biz minnettarız. Hakikaten Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onların getirdiği bu özgür ortamlar olmasaydı bizler buralarda bu fırtınalı yıllarda böyle bir konuşmalar, böyle bir toplantılar yapamazdık, böyle çalışmalar yapamazdık. Onun için Mustafa Ağa demişti, Kırım vaktince Rusya tarafından işgal edilebilir ama bizim için önce Türkiye'nin bekası önemlidir demişti liderimiz. Hakikaten biz bu bekaya her zaman için değer veriyoruz. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun hepimize. İnşallah bu Cumhuriyet 100 yıl daha yaşayacak. Bu vesileyle de bir reklam yapayım, araya reklam almak <laughs> Melek Hanım'a kitap konusunda teşvik eden Neşe Sarısoy Karatay'ın Kırımoğlu ve başka pek çok belgeseller hazırladı Neşe Hanım. Onun Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına adadığı 100 yılındaki Cumhuriyet belgeseli de 29 Ekim akşamı TRT Belgesel kanalında yapacak. Neşe'nin de Kırım'a yaptığı bir sürü hediyelerin yanında Türkiye'ye hediye oldu. Hepinize teşekkür ederiz. Kitapta devam edelim. Buyurun.